Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün de bir tane Mercedes ML'imiz var. Yağ kaçağı için gelmişti buraya. Yağ soğutucusundan. Aracı komple söktük. Değişik olan parçalarımızı aldık servisten, orijinal parçalar. OEM parçalar hepsi. Ustamızın elinde.
Bu araçta ısıdan dolayı burada bir yüksek bir ısınma olduğundan dolayı bu contalarda bir kevreme oluyor. Bu araçta bu kevremeden sonra yağ akıtma oluyor. Herkes bunu arka krank keçesi olarak biliyor. Ama bura motorun tam ortasında olduğu için buradan yağ kanalıyla bu şanzımanın içine iniyor. Şanzımanın içine indiğinde bu araç, herkes buna krank keçesi olarak söylüyor ama aracımızdaki sorun yağ soğutucusunun contası. Biz bunu daha önce birkaç kere daha söktük. Bu sorun hep buradan çıkıyor. Bu ML motorlarda, bu V6 motorlarda bu yağ soğutucusu hastalık. Yüksek ısıda kaldığı için bu ara bu contalarda kevremeler oluyor.
Burası sökülünce hangi contalar değişiyor usta başkan? Bunlar da değişiyor herhalde.
Evet, bunlar turbonun alt sehpasının contası. Ondan sonra emme manifold contalarımız. Ondan sonra özellikle bu turbo boğazına giren borumuzun contası. Klep motorumuzun sekmanları, orniklerimiz, ara flanşımız.
Orniklerimiz.
Bu parçalar söküldüğünde yenilenmesi gerekiyor. Çünkü bunlar da zamanla sertleşiyor. Bu parça sertleşme yaptıysa onlarda da aynı sıkıntı yaşanır ilerleyen zamanda. O yüzden biz sökmüşken bunları değiştiriyor. Buradan araç sahibine şimdiden geçmiş olsun diyor. Bundan sonra inşallah sıkıntısız binecek bu araca.
İnşallah öyle olacak. Bir de bu arabada herhalde root filter sıkanma sıkıntısı vardı. Tıkanma sıkıntısı. Onu da ilaçlayacağız. Fark basınç sensörümüz değişecek.
Evet, şu sensörümüz değişecek.
Ondan sonra bir rejenerasyonla root filterimizi de temizleyeceğiz. Ondan sonra bu aracımız izine hazır olacak arkadaşlar. Videomuz şimdilik bu kadar. Sormak istediğiniz sorular olursa yoruma yazabilirsiniz. Oradan elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyorum. Hayırlı günler.